Aa. Emir. Neredesin sen oğlum? Ay aklım çıktı. Gecenin bu saatinde ne yapıyorsun sen?
Ya Derman amca izin verdim bu akşam. Nahit amcanın yanına geçti. Ben de tezgah topladım.
Ha, iyi. Aferin. Verdi mi yemeği?
Verdim.
Beğendi mi?
<laughs> Yarın kendisine sorarsın beğenip beğenmediğini. Allah. Efendim Derman baba.
Emir, koş evladım gel, Nahit fenalaştı. Hadi yardım et bana.
Tamam geliyoruz hemen tamam.
Ne oldu oğlum?
Ya Nahit amca fenalaşmış.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nahit nefes al. Nefes al Nahit hadi. Hadi Nahit. Nefes al Nahit, ambulansı aradın mı?
Yolda.
Nefes al.
Ay, açılmıyor mu oksijen? Ne oldu?
Ya açtım sonuna kadar teyze. Tüp bitmiş herhalde. Hava gelmiyor.
Allah kahretsin ya. Nahit gözünü seveyim Nahit, nefes al hadi.
Kolonya verdiniz mi?
Denedim denedim fayda etmiyor. Hadi Nahit gözünü seveyim. Bak koy verme kendini ne olur. Serdar'a söz verdim Nahit. Hadi gözünü seveyim.
Ahmet Bey.
Nahit. Nahit nefes al Nahit. Nahit.
Ah, çekin çekin.
Nahit nefes al. İyi olacaksın Nahit. Nahit korkma. Korkma ben de buradayım.
Tamam tamam.
Gel gel.
İyileşecek değil mi?
Getir. Nahit ben buradayım Nahit. Derin nefes al Nahit. Heyecanlanma sakın. Buradayım ben. İyi olacaksın. Sakın koy verme kendini Nahit.
Baba.
Tamam. Kendini koy verme. Hadi benim. Hadi güzel kardeşim.
Baba. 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 Derman amca ne oldu? Derman amca. Baba.
İyi olacak Serdar, iyi olacak.
Baba iyi misin baba? Derman amca.
İyi olacak. Merak etme. Hadi derin nefes al.
Baba.
Derin nefes al. Hadi derin nefes al.
Ne oldu Derman amca?
Birden tüp tıkandı herhalde. Nefes alamadı kaldı öyle. Merak etme iyi olacak. Heyecanlanma.
Ben de geliyorum kardeşim.
Gelsin gelsin. Oğlu hadi gelsin. Hadi hadi yetiştirin. Serdar korkma oğlum, iyi olacak, iyi olacak. Hadi çocuklar hadi. Haydi bakalım. Afiyet olsun. Sağ ol, bereket versin. Sağ ol. Serdar hayırdır nereye? Hastaneye mi? Ben de seninle geliyorum bekle.
Ha yok, başka bir işim var Derman amca ya. Ya senden ricam babamın yanında olur musun? Bugün taburcu oluyor ya. Şimdi ben yetişemezsem bir başına kalmasın o.
Abi evladım başım gözüm üstüne ya. Sen nereye gidiyorsun? Ne işin var?
Ya sabahtan beri telefondayım. Aramadığım depo, konuşmadığım tedarikçi kalmadı. Bu ya bitmiş, bu dolum olmuyormuş. Yenisi lazımmış. Hani tıkanma riski falan varmış.
Bunu ne yapacaksın peki?
İşi hurdacıya vereceğim. Artık ne kadarsa.
Ha.
Bakacağız. Ne yapayım?
Yenisi ne kadarmış?
Derman amca. Yap. Bak geceden beri koşup koşturuyorsun. Tamam. Daha sana faturaların borcunu ödemedim.
Ya Serdar yapma. Allah'ını seversen bu bambaşka bir konu. Bu hayat memat meselesi ya. Gözünü seveyim bak. Kardeşime, çocukluk arkadaşıma benim de bir iyiliğim dokunsun. Hadi uzatma al şunu gözünü seveyim.
Derman amca. Boş ver. Bırak bu sefer ben halledeceğim. Allah'ını seversen karışma. Sen babamın yanında ol yeter.
Merak etme.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Ah be çocuk, ah be çocuk.
En ucuzu bir Serdar kardeş. Yalnız bu modellerde manometre yok.
Hı. Ne kadar bu?
1800 lira.
800. Sen kaç gibi kapatıyorsun? Kaçta geleyim?
Yani en geç 9-10 gibi gelirsen burada olurum. Telefonum var sende. Gelmeden önce mutlaka arama. Olur mu?
Tamam, geleceğim. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Alo. Tamam, ben yaklaştım. Bakar mısınız? Beyefendi. Çok kalmayacağım. Uzağa park etme. Geldim canım ben.